Evet, yine güzel bir gün ve yine Hayatın İçinde programıyla sizlerle birlikteyiz. Bugün çok mu çok özel bir konuğum var. Adı Doğan Bey. Bu Doğan Bey Anadolu'nun bağrından kopmuş gelmiş, tamamıyla doğal, tamamıyla şeker, tamamıyla karizma bir adam. Onu ve hayat hikayesini gelin hep birlikte dinleyelim. Yapmak istediklerini ve yaptıklarını, görmek istediklerini ve gördüklerini, duymak istediklerini ve duyduklarını. Var mısınız şimdi siz de Doğan Bey'i bizlerle birlikte tanımaya? Doğan Bey huzurlarınızda. Evet Doğan Bey, buyurun. Alalım sizi buraya Doğan Bey. Buyurun. Şöyle ekrana bir merhaba deyin. İlk önce ekranımıza bir merhaba deyin. Eğilin Doğan Bey. Eğilin. Bir merhaba deyin ekranımıza. Merhaba yapın. Merhaba deyin. Merhaba. Doğan Bey, sizi hemen şöyle alayım ben. Hemen şöyle alayım. Buyurun oturun. Öncelikle Doğan Bey hoş geldiniz. Hoş geldiniz Doğan Bey. Doğan Bey. Hoş bulduk. Doğan Bey, ee, sizin adınız Doğan mı yoksa devam var mı? Neydi adınız? Doğan? Efe. Ee, kendiniz için köyün en zenginlerinden olduğunu söylemişsiniz. Doğru mu? Doğru. Ee, peki e, bir okul açmak istediğini söylemişsiniz. Hayır yapmak istediğinizi söylemişsiniz. Bu da doğru mu Doğan Bey? Sizi o zaman ben alkışlıyorum Doğan Bey. Kesinlikle alkışlıyorum sizi Doğan Bey. Gerçekten bu devirde sizin gibi insanlar kalmadı. Kaldı mı Doğan Bey? Kalmadı değil mi? Bence de kalmadı Doğan Bey. Doğan Bey, peki bu okulu özel çocuklar adına açacak mısınız? Bu da doğru mu? Kesinlikle tebrik ediyorum sizi. Kesinlikle Doğan Bey. Doğan Bey, çok şık giyindiğinizi, kimsenin sizin gibi giyinemeyeceğini de söylemişsiniz. Evet, vay. Doğan Bey, galiba tesbihleri çok seviyorsunuz. Hmm, evli misiniz Doğan Bey? E, kaç tane eşiniz var? Dört tane. İnanamıyorum Doğan Bey, sizin gibi insanın dört tane eşi olur mu? Doğrudur. Ya inanamıyorum ama karizma bir adamsınız, doğru. Değil mi? Bu bıyıklar size mi ait? Bıyıklarınız. Galiba genetik bunlar değil mi? Kaşlarınız da bayağı bir belirgin. Kaşlarınız da çok belirgin. Kaşlarınız, evet. Tatile gidiyor musunuz hiç Doğan Bey? Nereye gittiniz en son? Bodrum'a mı? Bodrum'a. Doğru mu? Yüzdünüz mü denizde? Yüzdün. Göbeğin sana engel olmuyor mu Doğan Bey? Göbeğin. Göbeğin sana engel olmuyor mu? Yemek yemeyi seviyoruz galiba.
Ne yiyorsun daha çok? Mantı mı, börek mi? Ne yiyorsun genelde? Ne yiyorsun en çok? Köfte mi, mantı mı? Ne yiyorsun? En çok neyi seviyorsun? Neyi? Köfteyi mi seviyorsun? Doğru mudur? Doğrudur. Damak tadın çok güzel o zaman. Belki de ileride bir lokanta açmayı da düşünürsün sen. Doğru mudur Doğan Bey? Peki bir de ben bir yazında şunu okudum senin Doğan Bey. Bize bir form doldurmuşsun. Doğru, formunu da gördüm. Dünyanın en yakışıklı, en karizma adamı benim demişsin. Doğru mudur Doğan Bey? Şuradan ekrana bakıp söyle bakayım. Doğru mu? Doğru. Erkek dediğim biraz göbekli olur, bıyıklı olur demişsin. Doğru mu? Duymuyorlar. Doğru mu? Doğru. Bu devirdeki artistler çok zayıf demişsin. Doğru mu? Doğru. Artist biri varsa o da kim? Artist biri... Galiba uykusuz kaldın sen Doğan Bey. Yol mu yordu seni? Burada konaklamayı düşünüyor musun? Yoksa hemen köyüne dönecek misin? Kendi arabanla mı? Şoförün var mı? Var mı şoförün? Ya sen bayağı bir köyün ağasısın o zaman. Köyün ağası mısın? Aa, inanamıyorum. İneklerin, koyunların falan var mı senin? Var. Bir de şey demişsin. Eğer bu ülkeye, dünyaya bir kral olacaksa kim olacakmış bu kral? Kim olacakmış bu kral? Kim? Kim? Sen mi? Kral sen mi olmayı düşünüyorsun? Bence de hak ediyorsun Doğan Bey. Doğan Bey var ya, bir ayağa kalkalım. Gel birlikte bir ayağa kalkalım. Bir ayağa kalkalım. Şöyle bir görsünler sizi. İşte gördüğünüz gibi hayatınızda böylesine karizma, böylesine yakışıklı, böylesine bıyıklı, böylesine kaşlı, böylesine göbekli. Ne bileyim daha ne diyeyim, baksanıza duruşa, endama, heybete. Gerçekten Doğan Bey'i ben tebrik ediyorum. Gerçekten Doğan Bey'i takdir ediyorum. Okulunun açılışına da hayırlı olsun Doğan Bey diyorum. Seni tanıdığıma çok memnun oldum Doğan Bey. Çok estağfurullah, çok kibarsın, elimi öpmek istedin. Ee, çok centilmensin, çok teşekkür ederim. Şimdiki erkekler keşke sizin gibi olsa. Çok kibar bir beyefendisin. Gerçekten. Gelin birlikte bir hoşça kalın diyelim. Olur mu? Olur mu? Hadi gelin şöyle eğilin, eğilin. Hoşça kalın. Doğan Bey'e destek olun. Bay bay yap. Öpücük vermek ister misin seni sevenlere?
Oo Doğan Bey, tekrar inşallah sizle bir gün buluşur. Tekrardan bir programda buluşuruz ve sohbet ederiz Doğan Bey. Çok sevdim sizi. Gerçekten harika bir insansınız. Kamera arkasında da sizi izledim.
Evet.
Gördüm insanlarla konuşmanızı, diyaloğunuzu, her şeyinizi. Bayıldım size Doğan Bey. Tüm Türkiye sizi çok sevdi. Bir gelin bakalım, eminim ki size şimdi çok güzel yorumlar gelecek. Hoşça kalın deyin Doğan Bey. Sevgiyle kalın.